Merhaba arkadaşlar. Son videomuzda 11. sorunun çözümünü yapmıştık. Şimdi 12. soruyla devam ediyoruz. Aşağıda bir kenarı sayı doğrusu üzerinde olan ABC dik üçgeni verilmiştir. ABC üçgeni C köşesi etrafında ok yönünde 120 derece döndürülürse A köşesinin yeni konumu aşağıdakilerden hangisi olur diye sorulmuş. Arkadaşlar dikkat ederseniz bize verilen ABC üçgeni bir 30-60-90 üçgenidir. Yani şu tepe açısına 30 derece kalacak. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 2 kök 3 olmalı. 90'ın karşısı da 30'un karşısının 2 katı yani 4 kök 3 olmalı. Şimdi bu çubuk 120 derece döndürüldüğü zaman, yani zaten bu dış açıya denk gelecek, tam olarak çakışık bir pozisyon alacaktır ve bunun hangi iki tam sayı arasında olduğu soruluyor. Burada birazcık mat 1 bilgilerimizi kullanacağız. 4 kök 3 sayısı 4'ü kökün içine atarsanız eğer 16 olarak kök 48'e denk gelir. Kök 48 sayısı da kök 49 ile kök 36 arasında, yani 6 ile 7 arasında bir tam sayıdır. Yani bize verilen sayı doğrusunda bu L ile M noktalarına karşılık geliyor. Cevabımız Denizli arkadaşlar. L ile M arasındadır. 13. sorumuzda devam edelim. Çevresi 90 birim olan ABC üçgeninin çizildiği kağıdı yaramaz bir çocuk yırtıyor. Yukarıdaki şekilde hipotenüsün görünen parçasının uzunluğu 17 birim ise hipotenüsün görünmeyen parçasının uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlar öncelikle bu üçgeni tamamlayalım. Şuraya A, buraya B, görünmeyen yere de C diyelim. Bize sorduğu yer C noktası. Çevre 90 birim verilmiş. Zaten burada 17 ve 9 var. Toplamları 26 yapıyor. O zaman ABC'nin toplamı 64 olmalı diyoruz. İkinci kullanacağımız bilgi Pisagor teoremi. Yani buradaki A artı B'nin karesi artı 9'un karesi 81 eşittir C artı 17'nin karesi. Bize sorulan şey C idi. O zaman A artı B gördüğümüz yere biz 64 eksi C yazabiliriz. Şu denklemde yerine yazalım. A artı B yerine 64 eksi C yazalım. Artı 81 C artı 17'nin karesi. Arkadaşlar bunu uzun uzun açmıyorum. 64 eksi C'nin karesini bu tarafa yollarsak eğer 2 kare farkı gelecektir. 2 kare farkından soruyu kolayca çözebiliriz. C'nin karesi 81 eşittir C artı 17 artı 64 eksi C çarpı C artı 17 eksi 64 artı C. Buradan C'ler gidecek. 64 artı 17'den 81 gelecek. Bu 81'ler sadeleşti. Bu tarafta 1 kaldı. Burada gördüğümüz değerler 2C eksi 47. 47'yi bu tarafa attık. 2C eşittir 48. Buradan C değeri 24 olarak bulunur arkadaşlar.
14. sorumuz. Aralarında 12 kilometre mesafe bulunan A ve B noktalarında birer deniz feneri bulunmaktadır. A'daki fener AB doğrusu ile 45 derecelik, B'deki fener de aynı doğru ile 90 derecelik açı yaparak bir X limanını aydınlatmaktadır. Buna göre limanın A'daki fenere uzaklığı kaç kilometredir diye sorulmuş. Öncelikle bu soruyu bir çizelim arkadaşlar. A noktası var, B noktası var. Bunlar arasındaki mesafe 12 kilometreymiş. A'daki fener AB doğrusu ile 45 derecelik. Yani şöyle bir açı var. 45 derece. B'deki fener aynı doğru ile 90 derecelik. Yani burayı indirirsek burası 90 derece olacaktır. O zaman bu bir 90 45 45 üçgenidir arkadaşlar. Limanın A'daki feneri uzaklığı kaç kilometredir diye sorulmuş. Yani şu mesafeyi bize soruyor. Burası 12 ise 90 45 45'ten bu da 12'dir. 90'ın karşısı 45'in karşısının kök 2 katıdır. Cevabımız 12 kök 2. Geldik 15. soruya. Bir ABC dik üçgeninde BAC 90 ve AD eşittir DB eşittir DE olacak şekilde D eleman AB ve E eleman BC alınıyormuş. B 4 birim, EC 16 birim olduğuna göre DE uzunluğu kaç birimdir? Öncelikle bize verilen üçgeni çizelim arkadaşlar. Bir tane ABC üçgeni çizdik. A açısı 90 dereceymiş. AD, DB ve DE eşit olacak şekilde AB üzerinden bir tane D noktası aldık. Bu ikisinin eşit olduğunu söylüyoruz. Buradan da bir tane E noktası alıyoruz ve bu ikisini birleştiriyoruz. DE uzunluğumuz da bunlara eşitmiş. Şimdi arkadaşlar görmemiz gereken şey şu. A ile E'yi birleştirirseniz eğer bu üçü eşit olduğu için yine muhteşem üçlü gelecektir. E noktası da diktir. BE bize 4 olarak verilmiş. EC 16 olarak verilmiş. D'den aşağıya diğer bir diki indirdiğiniz zaman hem paralellik elde ediyoruz hem iki eşit parçaya ayırmış oluyoruz. Yani orta taban olmuş oluyor. Yani AE'yi bulursak şu indirdiğimiz parçayı da bulabiliriz. ABC üçgeninde dikten dik geldiği için Öklit kullanıyoruz arkadaşlar. H kare eşittir P çarpı K diye bir formülümüz vardı. Yani 4 çarpı 16 64. Hangi sayının karesi 64? 8'in karesidir. Yani AE uzunluğuna 8 kalacak. AE 8 ise orta tabandan burası 4 olmalı. Şu küçük üçgende Pisagor'a bakarsak eğer DE'yi buluruz. Bir kenar 2, diğer kenar 4 verilmiş. Yani birbirinin 2 katıysa hipotenüs küçük olanın kök 5 katıydı. Cevabımız 2 kök 5 yani Ceyhan. Geldik 16. ve son sorumuza arkadaşlar.
ABCD dikdörtgeni şekildeki gibi 8 birim kareye bölünmüştür. CEBD'ye dik verilmiş. BE uzunluğunu soruyor. Arkadaşlar BE uzunluğuna x diyelim. ED'ye de y diyelim. Bu birim kare olduğu için burası 1, 1 yani 2 birim olacak. Alt taraf 4 birim olacak. X artı y dediğimiz şey demin de kullandığımız özellik, dik kenarlar birbirinin iki katıysa hipotenüs küçük olanın kök 5 katıydı. Yani x artı y 2 kök 5 olmuş oldu. Karelerden dolayı C'ye de diktir diyebiliriz. DBC üçgene dikkat ederseniz dikten dik gelmiş. Yani bir öklit söz konusu. O zaman şuraya da 2 yazalım. Bir diğer öklit özelliğini kullanalım. 2'nin karesi yani 4 eşittir x çarpı hepsi. X artı y. X artı y'yi zaten 2 kök 5 demiştik. X eşittir 4 bölü 2 kök 5 oldu. Sadeleştirmelerimizi yaptık. 2 bölü kök 5. Eşleniğiyle çarparsak eğer cevabımız 2 kök 5 bölü 5 olacaktır. Yani Ceyhan.